Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yine çöplüğe anne köpek ve yavrularını atmışlar arkadaşlar. Şunu biliyorum arkadaşlar, bazı insanlarımız bunu yapmaktan usanmayacak. Ben de onlara bakmaktan usanmayacağım arkadaşlar. Kurban oldum, Rabbim nasip ettikçe, elim erdikçe gideceğim arkadaşlar onların yanına bakacağım. Şu anda motoru ısınmasını bekliyorum arkadaşlar. Motor ısınsın. Gidip biraz yiyecek falan alacağım arkadaşlar onlara, ekmek falan. Hop. Evet arkadaşlar, mis gibi kar yağmaya başladı. <laughs> Bozo beri geçtin Bozo. Bozo beri geçtin, geliyorum lan. <laughs> Geliyorum oğlum. La geçeceğim lan, koş la. Bozo. Koş oğlum, koş oğlum. Koş. Hop benim oğlum. Yürü. Arkadaşlar şu karın güzelliğine bakın ya, ne güzel yağıyor. <laughs> Ya ya.
Kargalar da ekmek bekliyor. Kargalara da verelim. Oo arkadaşlar. Bir yanda bir anne, bir yanda bir anne. <laughs> İki tane çok şükürler olsun arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, şu yaptığımız yuvaların nasip olan şeylere bakın arkadaşlar. Binlerce şükürler olsun yani. Tamam kızım, tamam, ekmek getirdim, ekmek ekmek, tamam dur. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, şuna bakın. Bozoya gidiyor, bozoya. Tamam tamam, sakin olun, sakin olun. Aferin size, aferin size. Tamam. Ekmek getirdim kızım. Ekmek getirdim size, ekmek ekmek. Tamam tamam, durun, düzgün durun. Arkadaşlar içeride bir tane süt beyaz var. Görmeniz lazım yani. <laughs> Maşallah kızım, al. Biz de düşecektik, al. Al bakayım kızım, gel. Tamam Bozo, yanaşma oğlum, yanaşma. Gel bakayım kızım, gel gel. Maşallah şunlara bakın arkadaşlar. Yani şu süt beyazı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir köpek çıksaydı. Tamam, hayır. Yavruna kızma. Yavruna kızma. Aferin size. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi süt beyazı? İçeride bakın. Tamam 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 tamam. <laughs> Aferin size. Arkadaşlar ben ekmeklerden şuralara bırakacağım. Bu arada parmaklarımı hissetmiyorum arkadaşlar. Acayip soğuk. Oh. ATV'de böyle yerlerde işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi araba çarda çamurda kayıyor ediyor. Bozo sen de mi yiyeceksin oğlum? Al. Al oğlum, yemeyeceksin dürzü. Alın bayım, gelin bayım gençler. Gel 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 gel. Hayır Bozo, elleme. Bozo. Kime diyorum Bozo? Bozo. Bırak oğlum. Bırak ekmeği. Vay dürzü vay. Yemeyeceğin alıyorsun lan. Tam bir dürzüsün sen lan. Neyse, ekmeğimiz çok arkadaşlar.
Şunlar kardeş herhalde arkadaşlar. Bunlar birbirlerine çok benziyorlar. Gençler şu poşeti bir yırtın lan. Şu poşeti bir yırtın lan. Ben yırtamadım lan. Dur lan. Heh. Tamam. Yiyin bakalım yiyin. Arkadaşlar şimdi şurada bu yaptıklarımız yuvalarda yani çok şükür yani arkadaşlar, yani şunların sevabını almak yani anlatılmaz arkadaşlar. Kızım aferin sana. Arkadaşlar bir yuvada bir anne köpek ve yavruları, diğer yuvada yine biliyorsunuz bir anne köpek yavruları, bunlar da büyümüşler arkadaşlar maşallah. Şu karanın bakışına bakın. <laughs> Aferin size. Nasıl yatıyorlar. Bunlar anneler de şu tarafa gitti arkadaşlar. O da birazdan gelir. Onun önüne de bırakacağım ekmekten arkadaşlar. Şşş, tamam tamam kızma. Bozu elleme oğlum. Arkadaşlar şöyle diğer annenin yuvasına da bıraktım. Yine bırakacağım. Ellerim dondu vallahi. <laughs> Elim hissetmiyorum. Kızım bak arkadaşlar beyaz emiyor bu tarafta. Bembeyaz arkadaşlar, süt beyaz maşallah. <laughs> Arkadaşlar diğerine de bıraktım, ona da bıraktım. İyice burada da var. Oh, elim gitti. <laughs> ATV'de kara bulandı arkadaşlar. Ben şu diğer köpeklere de vereyim.